Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Kıdemli İç Kontrol Müdürü Sarper Gürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Ben Doğan Holding'de Hazine İç Kontrol Kıdemli Müdürü olarak çalışıyorum. Kariyerime aslında hazineci olarak başladım. Hazine, hazine operasyon ve hazine iç kontrol bölümlerinde çalıştım. Öncelikle bir aracı kurumda başlayıp bankalardan devam ettim. Bankadan da Doğan Holding'e geçtim en son. Bir 5 yıldır Doğan Holding bünyesinde çalışıyorum. Holding bünyesinde de yani büyük bir kurum olduğu için bir hazine yapısı var. Bu yapılan işlemlerin kontrolü, belirlediğimiz bir sistem var. Bu sisteme girişinin takibi, işte işlemlerin talep edildiği şekilde gerçekleşmesinin kontrolü gibi alt detay kontrolleri gerçekleştiriyorum. Bunların dışında bizim holdingin bünyesinde bazı finans kuruluşlarımız var, bankamız var, factoringimiz var, işte sigorta şirketimiz var. Özellikle factoring nezdinde müşteri risklerinin kontrolü anlamında bir kontrolümüz var. Buradaki işte verilen çeklerin kontrolüne yönelik bir kontrol gerçekleştiriyorum. Bunların dışında aslında bugünkü bahsedeceğim konu firmalarımızda da bir varlık koruma kontrolleri gerçekleştiriyorum. Nedir bu varlık koruma kontrolleri? Firmalarımızın içerisinde yani bir iç kontrol yapısı oluşturmaya başladık. Oluşturuyoruz da bazen bazı firmalarımız içerisinde bir kontrolör koyduk. Bazı firmalarımızda yok ama biz iç denetim olarak gidip bir mali denetim gerçekleştiriyoruz. Bir kontrol mekanizması oluşturduk aslında. Firmalarda yani aslında bu yani firmalarda gerçekleşen suistimallerin tespiti için aslında bu suistimallerin ne olduğunu ve yani sırf suistimal olarak da değil, aksamaların da eksikliklerin de önüne geçebilmek için bunların ne olduğunu ve alınabilecek önlemlerin bilinmesi lazım.
Evet, kaynakların optimum kullanılması lazım.
Tabii kaynakların optimum kullanılması lazım. Tabii bir de yani şirketten şirkete, yapıdan yapıya da fark ediyor. Şimdi pek çok farklı iş alanında olan firmamız var. Dolayısıyla hepsinin aslında bir işleyişinde farklılıklar olur. Ona göre bazı yapısına göre, içerdiği özelliklerine göre bazı kontrol noktaları oluşturulması gerekiyor. Burada yani bizim mesela Doğan Holding bünyesinde bir kural seti oluşturduk. Firmalarımızla da paylaştık. Ben işte iç kontrol olarak gittiğim firmalarda bu kural setlerinin ne değerli işler olduğuna kontrol ediyorum. Eksiklikleri varsa önerilerimi belirtiyorum. Onlar da kendi işlerinde bunları geliştirmeye çalışıyorlar. Nedir bu kural setleri aslında? Biraz onlardan bahsedeyim.
Lütfen.
Bu kural setinin belli bazı bizim tabii kendi içerimizde oluşturduğumuz bir şey.
Mesela işte stok suistimallerimiz vardır, aşırma suistimallerimiz vardır, işte nakit hırsızlığı olabilir. İşte nakit mevcudunun çalınması, bordro suistimalleri, çek tahrifatları pek çok aslında suistimal çeşidi var. Veya bu sadece birinin bir şeyi suistimal etmesi anlamında değil, iyi niyetli olarak da yaptığı bir hatanın bir sonucu meydana gelebilir. Evet.
Olabiliyor, evet. Yani istemeden de bir zarar vermiş olabiliyor.
Yani, evet.
Ama fraud olayı da görülebiliyor bazen.
Tabii yani çok şükür tabii bizim kurumumuzda yok diyebileceğim düzeyde ama olmaması için de, tekrarlanmaması için de veya yaşanmaması için bazı önlemlerin ve kontrollerin olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Stok suistimallerinden bahsetmiştim. Yani neler olabilir? İşte sahte satışlar ve sevkiyatlar olabilir. İşte ürün ham madde taleplerinde transferlerde uygunsuzluk olabilir.
Maalesef.
İşte fiktif fatura kesililebilir. Bunların departmanın kendi içerisinde aslında bir kontrolünün olması lazım. Yani onu aslında da belirtmek isterim. İç kontrol veya iç denetim firmalara her senenin belli dönemlerinde gelir ve yani belli bir örneklemden veya örneklemi belki artırsa bile belli bir döneme bakabilir. Yani iç kontrolden kaçma olanağı, yani iç kontrolün bunu yakalayamama olasılığı mevcuttur. Yani sonuçta iç kontrol zaten belli bir güven ortamı verir. Yani mesela bir stok sayımına gittiğimizde sonuçta çok yüksek tutardaki stoğun hepsini tek başımıza sayabilecek durumda değiliz. Ama belli bir güvence vererek evet bu stok sağlıklı gerçekleşmiştir, belirlenen esaslara uyulmuştur dendiğimiz noktada bir noktaya varabiliriz. Burada aslında iç kontrolün firmalar tarafından da içselleştirilmesinden bahsediyorum. Ve şirketin kendi personelinde de yani bir denetim özelliği olması gerekmiyor. Yani bu stoğun içerisindeki işte o faturayı kesen kişi, faturayı takip eden kişinin de bu kontrol mekanizmasının içerisinde o kontrolleri yapmasından bahsediyorum aslında. Yani iç kontrolün içselleştirmesi aslında bu uluslararası piyasalarda da bu şekilde uygun görülüyor. Yani iç kontrolün içselleştirilmesi lazım. Bir iç kontrolde bahsettiğimiz, iç denetimde daha çok geçen bir COSO kübü dediğimiz bir şey vardır. İç kontrolün temel bileşimleri, iç denetimin temel bileşimleri vardır. Burada kontrol ortamının sağlıklı oluşturulması, yani içerisindeki düzenin sağlıklı oluşturulması aslında en önemli kısımdır. Tabii bu biraz benim görüşüm. Yani kontrol ortamı bana göre bir şirket için karakter gibidir. Yani insani olarak düşündüğünüz zaman. Nasıl ki bir insanın karakteri üzerine bazı şeyleri inşa edersiniz, aslında şirketlerde de Denetim ve kontrolleri bir kontrol ortamı oluşturarak inşa edebilirsiniz. Kontrol ortamı sağlıklı olması lazım. Yani işte birazdan bazılarına değineceğim kontrollerin belli kısmının tesis edilmesi lazım. İşletmenin içerisine yerleştirilmesi lazım. Bunların üst yönetim tarafından da bu kontrollerin yapılmasının teşvik edilmesi lazım. Bu çok önemli bir kısım. Yani şirket personeline üst yönetimin de evet sizin bunu yapmanızı destekliyorum ve bunu yapmanız hatta hoşuma gidiyor ve bunu mutlaka yapın ve de hatta bir adım ötesi yapmıyorsanız da bazı sonuçları olacaktır gibi maalesef
Yaptırım uygulanmalı.
yaptırımlara kadar gidebilecek uygulamalarda bulunması lazım. İşte mesela işte aşırma suistimalleri dedik. İşte satışların ve alacak hesaplarındaki uyumsuzlukların kontrol edilmesi gibi şeyler var. İşte nakit hırsızlığı, yani kasa kullanan firmalar için kasadan işte bankadaki hesapların mesela mutabakatı, kasanın sayılması, belli dönemlerde mutlaka kontrol edilmesi. Eğer çok fazla nakit varsa ve mesela POS, yani kredi kartı kullanılan işte mesela benzinci gibi yerler düşünün. Yerlerde bunun mesela gün sonu fişlerinin kontrol edilmesi, iptallerin, iadelerin takip edilmesi. Yani aslında bunların yani pek çok detay var burada uygulanabilecek olan kontrol noktası anlamında. O aslında biraz da şirketin az önce dedim ya hacmine, yaptığı işi ve yaptığı işin o alanın yaptığı işe etkisine göre de tesis edilebilecek bir şey. Benim sevdiğim bir örnek vardır. 3000 kişilik bir şirkette insan kaynakları bordo kontrolünde bütün bordoların yönetici tarafından imzalanarak saklanması önerilebilecek bir kontrol noktası değildir. Ama daha küçük yapıdaysanız, yani 30 kişilik bir şirketsiniz ama nakit akışınız da iyi, personelinizde mesela teknoloji firmasınız, doğal olarak maaşlar da belli bir noktada. Orada evet bir yönetici takibi olabilir. Yani dediğim gibi yapısına, özelliğine veya bir insan kaynakları şirketisiniz. Aynı şekilde bazı şeyler olabilir, bazı şeyler olamaz. Burada mesela iç kontrol ve iç denetimin aslında yaklaşımı, firmalara yaklaşımı yani üzüm yemek olmalı bizim atasözümüzden hareketlen.
Tabii.
Bağcıyı dönmek değil. Yani amaç, yani sonuçta bizim holdingde de bakış açımız her zaman aynıdır. Biz aynı gemideyiz şirketimizde.
Tabii. Şirket menfaatleri söz konusu.
Evet, şirket menfaatlerine hareket etmek zorundayız. Yöneticimizle birlikte şirketin menfaatine olduğunu düşündüğümüz ve mutabık kaldığımız geliştirmeleri yapmaya gayret ediyoruz. Çünkü şimdi dediğim gibi biz belli bir dönem gidiyoruz. Ben gidiyorum A şirketine bir ay kalıyorum diyelim ki. Şimdi ne kadar uzman olursanız olun bir ay içerisinde o şirketin bütün işleyişini anlayamazsınız. Ya da en azından 20 yıldır o şirketi yöneten kişi kadar iyi anlayamayabilirsiniz. Anlarsınız ama belli noktalarda atladığınız kısımlar olabilir.
Orada yöneticinin de bakış açısı yani buna uygun olarak karşılıklı bir ortak nokta. Bizim yaptığımız ama şudur. Yani bir çalışma körlüğü olabilir insanlarda. Yani 20 yıldır da yapıyor olsa, çok tecrübeli de olmuş olsa, işin içerisine çok girdiği için ve her zaman veya bir alışkanlık oluşmuş olduğu için ya bundan bir sorun çıkmaz noktasına varabilir. Burada yöneticiyi veya karşımızdakini çıkabilecek sorunları aslında göstererek biraz ikna etme noktasına gideriz.
Öngörmek biraz. Evet.
Yani
Peki audit de yapılıyor mu ayrıca iç denetimi dışında?
tabii iç denetim de yapıyor. Ben iç kontrol tarafındayım.
Evet.
Benimkiler biraz daha farklı. Ben bu varlık koruma tarafındayım. İç denetim tarafında ben o tarafta yokum. Mali kontrol yapılır. Orada başka tabii kontrolleri de var onların içerisinde genel esasları açısından. Finansalları, şirketin finansalları, bilançosu ve mali tabloları üzerinden hareketlen, o hesaplardaki hareketler üzerinden belli finansal sonuçlar oluşarak ve o hareketlerin sebeplerine giderek hangi kapsamda yapıldığına bağlı olarak denetimlerin o hareketlerin sebeplerinden giderek bir sonuca ulaşılır. Oralarda aksayan şeyler var mı? Yapılması gereken şeyler var mı? Atlanan kısımlar var mı? Gibi şeyler gerçekleştirir. Bizim bünyemizde, daha doğrusu bünyemizde değil de dışarıdan aldığımız bir de mesela iş güvenliği ve bilgi güvenliği denetimleri var. Bunları biz bağımsız denetim firmaları tarafından, bağımsız firmalar tarafından dışarıdan aldığımız denetimler gerçekleştiriyoruz. Mesela bunların da raporları bize gelir. İşte biz bunları önemli kısımlarını bütün ham haliyle şirketimizle paylaşırız. Önemli kısımlarını da yönetimimizle paylaşırız. Yani şu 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 şirketlerde şu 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 aksiyonların alınması lazım. Bunlarda da oranın üst yönetimi bizimle mutabık. Yalnız bazen mesela şey oluyor tabii. Şunu da bize ne mutabık değiller ama bize göre yani yapılması lazım. Burada üst yönetim bizimle aynı noktada olduğu noktada o aksiyonun yapılması noktasına gidilir. Bu şekilde tabii çok fazla şey var. Demin ki işte bu gene unsurlara geri dönersek aslında oralarda başka neler var noktasında. Mesela çek tahrifatları olabilir. Yani mesela çek kullanan bir şirketseniz işte sahte keşideci, sahte ciro, o imzanın değiştirilmesi veya işte fatura suistimalleri olabilir.
Maalesef.
Burada bir yani suistimali veya iyi niyet ya da kötü niyetin boyutu sadece şirket içerisinden kaynaklanmaz.
Tabii. Doğru.
Karşı taraftan da gelebilecek olan şeylere karşı, yaptırımlara karşı önlem almak lazım.
Kişiler. Tabii. Maalesef.
Yani mesela sahte şirket kurmuş olabilir dışarıdaki bir şirket, kişi, A kişisi atıyorum.
Tabii.
Yani tamamen yani maalesef bizim tarafta acaba bunun arkasında bir şey var mı diye bir düşünce tarzı olduğumuz için yani yapımız gereği sorgulama lazım.
Sorgulama lazım muhakkak. Çünkü dolandırıcılık çok fazla, yaygın.
Evet, yani Aynen öyle.
Ne yazık ki.
Dolandırıcılık da fazla. Yani iyi niyetli yapılan bir işin sonucu kötü de olabilir. Ya da yani kötü niyetli olabilir. Bunun olmaması çok daha iyi tabii yani kötü niyetin.
Kesinlikle. Tabii.
Yani işte mesela harcama suistimalleri olabilir. İşte sahte gideriyle mesela şirketten para alabilir.
Kesinlikle.
Birden fazla mesela tamamen iyi niyetli olarak bir personel şunu yapabilir.
Kesinlikle.
Mesela dışarıya gittik biz denetçi olarak. Masrafımızı verdik, fişimizi verdik. Ne olacak? O masraf sonrasında bize geri dönecek. Daldık, aynı fişi bir daha verdik bir ay sonra ya da belli bir zaman sonra. Bunun kontrol edilmesi lazım. Yani burada bakın mesela tamamen hiçbir kötü niyetten bahsetmiyorum.
Doğru. Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı.
Unuttum mesela o şeyi, faturayı verdim.
Evet. Hı hı. Olabiliyor.
Biz de mesela bunu önüne geçmek için faturayı veriyoruz.
Hı hı.
Fatura karşı tarafta kalıyor. Yani hani ödemeyi yapacak olan birimde kalıyor. Böylece mükerrerliği önlüyoruz işte vesaire vesaire.
Çok güzel. Güzel bir önlem bu.
Evet.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı acaba?
Yani firmalarda dediğim gibi aslında bu kontrol ortamının ve risk değerlendirmesinin, kontrol faaliyetlerinin, yani aslında bu COSO küpü dediğimiz kontrol noktalarının sağlıklı olarak oluşturulması firma yönetimlerinin de lehinedir. Yani her zaman denetime de yöneticilerimizden ricam diyeyim ya da nacizane talebimiz, denetime hani karşı taraf olarak değil de aslında aynı taraf olarak baktığımızda onlara belki farklı yönleri gösteren kişiler olarak düşündüğümüzde daha sağlıklı sonuçlara ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde bağlayabiliriz. Herkese teşekkür ederim.
Harika bir, çok güzel bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz kıdemli İç Kontrol Müdürü Sarper Gürler'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.